Ve başladı hocam. Parker aktarmaya çalıştı. Pina, Potent. Pina köşede. Whiplash'le. Pina şimdi Ra. İleri aktardı. Social. Social çekti. Ra onu kapattı. Şimdi ne olacak? Evolution hata izliyoruz. Social yukarı verdi. Potent. Evet. Karşılıklı paslaşmalar. Şimdi Potent deldi. Ra geriye aktardı. Parker. Whiplash. Parker yine. Whiplash. Ne yapacak? İçeri doğru aktarmaya çalıştı. Social ileriye doğru gitti. Şimdi Parker çekmeye çalıştı. Potent. Şimdi Whiplash. Social'a kadar geldi. Evet, şimdi Whiplash yeniden çekmeye çalıştı. İleri aktarmaya çalışıyor. Potent. Pina. Evet, onu orada baskılıyorlar. Whiplash. Bakalım ne yapacak. Şimdi köşede geçiyor top. Whiplash kendine çekti. Yine Social'a geldi. Social bakalım ne yapacak. Potent'a. Whiplash, Potent. Köşede mücadele. Social. Şimdi yeniden Potent. Orada baskı görüyoruz. Bakalım ne olacak. Evet, Potent'a bir atak gelir mi? Kaçtı hocam. Ra'da şimdi. Bakalım Evolution ne yapacak? Social.
Hocam iki tarafta birbirini tartıyor şu an, ben öyle görüyorum.
Evet. Çok haklısınız hocam. İki tarafta birbirini şu an tartıp oyuna alışmaya çalışıyorlar. Birbirlerine alışmaya çalışıyorlar. Şimdi Whiplash. Whiplash köşede. Potent kendine çekti. Yeniden Whiplash. Şimdi bir atak gelebilir mi? Social'a geldi. Pina. Şimdi Whiplash, Ra, Whiplash. Şimdi bir atak göreceğiz. Evet, orada kaçtı. Social'a geldi top. Ra şimdi Pina. Bakalım ne yapacak? Whiplash onu karşıladı. Köşede Whiplash. Pina. Hocam gerçekten ee, iki takım da karşılıklı ataklar yapıyor. Hani baskın bir taraf söyleyemiyoruz.
Evet, yani
O yüzden
e, şu an bu maç kapalı kutu gibi görünüyor. İki tarafa da gidebilir.
evet hocam, ne olacak? Ne olacağı belli değil söylediğiniz gibi. Kapalı bir kutu gibi. Şimdi Whiplash, Potent. Şimdi Social'da Whiplash araya girdi. Bakalım ne olacak? Ra'yı aktarmaya çalıştı Social. Ra şimdi önünde aldı. Potent da şimdi Social. Evet. Evolution hata izliyoruz. Bakalım ne olacak? Köşede Potent aldı şimdi. Ra önüne aldı. Ama olmadı. Potent. Social. Şimdi Ra delmeye çalıştı. Delemedi. Social. Şimdi Ra, Parker. Pina da Parker'a geri geldi. Parker çekti. Vuramadı. Whiplash. Whiplash Ra'ya. Şimdi bir atak gelebilir mi? Ama Potent kesti hata.
Ra bakalım ne yapacak? Potent Ra köşedeler. Şimdi bir atak gelebilir mi? Olmadı. Pina. Pina ileri aktardı. Parker. Parker Ra'ya şimdi Whiplash. İleri doğru güzel gönderdi. Ra. Potent araya girdi. Whiplash yeniden.
Yani Potant çok tehlikeli.
Çok tecrübeli hocam. Gerçekten.
Topları kesiyor.
Evet hocam. Gerçekten. İki takım da çok tecrübeli.
Bu arada
Orada bir aynen hocam bayağı riskli bir hareket. Ama golle sonuçlanmadı diyelim. Social. Whiplash, Parker, Ra. Güzel bir üçgen. Ama Potent araya girdi. Whiplash. Şimdi Social, Potent. Güzel paslaşmalar. İleriye aktarıldı top. Potent. Whiplash yeniden. Ra. Şimdi Parker'a aktarma düşüncesi başarısız. Social. İleri verdi. Güzel verdi. Bakalım ne olacak? Bir gol gelir mi?
geliyor mu?
Bir roket ama olmadı hocam. Olmadı.
İyi deneme.
Olmadı. Güzel deneme. Nice try diyelim. Şimdi Ra.
Diyelim hocam.
Nasıl hocam?
Nice try mi değil?
Ha, aynen hocam. Nice try. Nice try diyelim.
Peki. Bu arada
Whiplash. Şimdi Ra'ya. Hocam çok tehlikeli. İki takım da çok tehlikeli ataklar yapıyor.
hocam bu maç berabere biter.
Berabere mi diyorsunuz hocam?
Ben öyle düşünüyorum.
Bence bir gol bu yarı gelebilir hocam. Siz ne düşün ne düşünüyorsunuz? Bu yarı gol olur mu?
Vallahi iki takım e, bence olur. Bir gol olursa, olursa da diğer takım ikinci yarı atacak bir gibi geliyor bana.
Hocam biraz sesiniz e, kesildi gibi oldu ama ben siz ne demek istediğinizi anladım.
Bir bir diye düşünüyorum hocam.
Ha tamam. Şimdi bu arada tehlikeli bir atak. Ra'da top. Potent, Parker, Ra. Yeniden Parker, Whiplash. Şimdi Ra önüne aldı. Ama onu kapattılar şu an. Pina, Parker, Whiplash'e kesildi top. Gelmedi Pina. Yeniden Pina, Potent. Ama top yavaş kaldı. Biraz daha hızlı gitse belki tehlikeli bir atak olabilirdi. Pina, Potent. Şimdi Ra'da top ne yapacak? Evet, üstüne sektirdi. Ra! Hocam çok güzel bir gol.
Oo, güzel gol.
Rakibinden sektirerek güzel bir gol gördük. Ra Evolution ekibinde ilk golü atan kişi oldu.
Ben bu saatten sonra maçın açılacağını düşünüyorum.
Öyle mi hocam? Bu arada direkte patladı Ra. Hocam Ra çok güzel deniyor.
Daha çok
Gerçekten ne yapacağı hiç belli değil. Bu arada Whiplash, Ra, Potent. Bakalım ne olacak? Whiplash çekti. Potent. Whiplash. Şu an geriye doğru Parker, Ra, Whiplash. Ra, yeniden Whiplash. Yeniden Ra ama olmadı.
evet.
Olmadı hocam. Social araya girdi orada. Çok güzel bir savunma izledik.
Gelemeyen kontra.
Bu arada evet, karşılıklı kontroller. Ra şimdi ne yapacak? Çok güzel düşündü. Çok güzel vurdu. Ve Social çaresiz. Hocam çok güzel gol.
Hocam ben yaptım.
Evolution durumu iki sıfır yaptı hocam.
İki olur bence hocam maç.
iki iki olur mu diyorsunuz hocam? Hocam ben de bu arada Whiplash.
Ama sanki
Hocam ne oluyor? Biz konuşurken goller arda arda geliyor hocam. Yetişemiyoruz. Parker. Whiplash. Ne yapacak? Evet, süreyi hafiften geçirmeye çalışıyor Parker. Parker çekmeye çalıştı, olmadı. Parker şimdi evet, Ra geldi, aktardılar. Whiplash'e doğru. Social. Potanta. Yeniden Social. Ve ilk yarının bu şekilde sonuna geldik hocam. Hocam yani Evolution'dan çok güzel bir oyun izledik. İki, iki takım da çok atak yaptı ama hocam Evolution atakları daha sonuçlu bitti.
yani
Daha iyi bitti.
hocam şöyle bir üç dört dakika birbirlerini tarttılar. Sonra Evolution baskın geldi ilk yarı itibariyle öyle görünüyor.
Evet, evet. Evet hocam. Gerçekten iki takım da çok tecrübeli. Başta bir tartmalar oldu ama Evolution ekibi açtı oyunu. Güzel açtı.
Bir pek göremiyorum. Munzur eski yapıda.
Evet.
Yedeklerde de yok.
Hocam onu bilmiyorum gerçekten. Şu an bir şey söyleyemeyeceğim.
Buradan selam olsun. İkinci yarı başladı.
Evet, selamımızı gönderelim. Bu arada ikinci yarı başladı. Whiplash. Bakalım Evolution ekibi gollerine devam edebilecek mi? Ra'da. Şimdi Social'a gelen top. Whiplash. Parker aktardı. Parker ne yapacak? Ra'ya verdi. Ra. Düşündü ama Potent kapattı. Yukarıya düşündü ama Pina. Şimdi bir roket.
Oo.
Güzel deneme ama olmadı hocam. Whiplash. Şimdi Social'a geldi. Social Pina. Şimdi Parker'da. Parker ileri aktardı. Ra. Dokunabilecek mi ama Potent araya girdi. Social. Çekti topu. Potent'a Ra. Parker. Şu an yeniden Whiplash'te. Evet, Pina araya girdi. Bakalım ne olacak? Atamadı hocam. Orada tehlikeli bir atak olabilirdi.
Hocam yaşlılar ekibinin aa, bu arada değil yani e, biraz risk alması gerektiğini düşünüyorum ben. Bir Stockholm hamlesi gelir mi acaba?
Evet. Hocam o hamle gerçekten yaşlılar için kritik bir hamle olabilir. Bu arada estek olmaya da buradan selam olsun. Kendisini çok seviyoruz.
Selam olsun.
O hamle çok değişik sonuçlar getirebilir hocam. Evet. Bu arada Whiplash oyunumuza dönelim. Whiplash çekti. Parker da şimdi Parker. Whiplash'e düşündü yeniden. Whiplash ileri Ra'ya gelmedi. Pina. Şimdi Ra girdi araya. Evet, Social üstüne geliyor. Şimdi Pina da.
Parker, Whiplash. İleriye doğru Ra kendine çekti. İleriye aktardı. Şimdi Potant'ta top. Potant yukarı düşündü. Ra. Şimdi yeniden Parker'da hocam, bir oraya bir oraya yeniden başladı toplar.
Evet, yani e, ben artık yaşlıların risk alması gerektiğini düşünüyorum.
Evet hocam.
Çünkü az kaldı. Bu arada sanırım da evet, Ra-
Evet. Bu arada hocam çok güzel. Yani Ra bugün hat-trick mi yaptı hocam? Yanlış değil değil mi? Hat-trick yaptı. Üçüncü golü bu. Hocam Ra bugünün yıldızı Evolution ekibinde diye düşünüyorum.
evet kesin.
Evet. Rejiden de onayımız geldi. Ra hat-trick'ini yaptı. Tebrik ediyoruz onu. Şimdi Parker. Parker Whiplash'e, Ra'ya gelmedi. Ra kendine çekmeye çalıştı. Social. Şimdi çekti Whiplash. Kaçtı hocam. Güzel bir atakta Pina.
Twitch chatinde H maç almak istiyor mu diye soruyor. Acaba sesimiz gitmiyor mu? Bir rejiden onay alsak.
Hocam ee, ona bir bakalım. Bir hemen rejiden bir onay alalım. Ra bu arada Whiplash önüne aldı topu. Whiplash golü sağlarda kalede buluşturdu hocam.
beş hocam.
beş sıfır oldu. Evolution yaşlar karşısında beş sıfır önde şu anda. Bu arada ikinci yarının üçüncü dakikasına yavaştan giriyoruz.
Artık yaşlıların bir şey yapması gerekiyor bence.
Hocam yani bir şey, bir hamle lazım gibi duruyor şu anda.
Ben Esto'yu gözüm kesiyor. Evet, lütfen Esto olsun.
Evet, şu anda bir
Görelim Esto oyunu sağladı.
bakalım nasıl bir... Hocam Evolution'dan geldi. Ve evet, karşılıklı hamleler geldi.
Sanırım evet, C J.
C J oyunda hocam. C J.
C J de tecrübeli.
C J de. Evet. C J de tecrübeli bir isim hocam. Biz Estocolmo'yu beklerken C J. Aa, Estocolmo da girdi hocam. C J ve Estocolmo.
Oo, tamam.
Hocam bu ikili.
Yaşlılardan bir gol bekliyorum ben.
Evet. <laughs> Hocam bu ikili gerçekten birbirine ee, ya birbiriyle çok oynayan bir ikili.
Evet, evet.
Birbirlerinin oyunlarını biliyorlar. Bakalım bir fark yaratabilirler. Estocolmo hocam başladı, başladı. Tehlikeli ataklar başladı ben yaşlardan bence. Şimdi C J.
Hocam ben en az üç gol bekliyorum.
Hadi bakalım hocam ne olacak? Estocolmo ne yapacak? Parker, Ra. Şimdi Estocolmo ne yaptı? Parker. Whiplash. İleriye doğru C J. Bir tehlikeli bir atak. Potant. Whiplash araya girdi. Whiplash. Potant. Whiplash. Köşedeler şu anda. Whiplash. Köşe oyunu izliyor. Whiplash kendine çok güzel çekti. Ra önüne alacak.
Ya,
Atabilecek mi? Attı hocam. Oo, bir dakika.
ooo.
Ve attı hocam, evet.
Harika bir gol. Harika bir gol.
Hocam bir an direkt mi diye baktım ama direkt değilmiş hocam. Golünü buluşturdu.
Bu arada bir oyuncu değişikliği geldi Evolution'dan.
Evet hocam. Oyunda şu anda Just var.
Çıkacak.
Evet. Evolution ekibinden Just girdi. O da çok tecrübeli bir isim hocam.
Bu arada Parker harika oynadı.
Evet, ona da tebrik ederim hocam.
Bu arada Ra şimdi köşede C J ile Just Whiplash'e Whiplash Just, bakalım Just girip golünü atabilecek mi? Şimdi Potent, Estocolmo kendine çekti, vurdu ama Whiplash. Whiplash hocam, Whiplash gerçekten çok tecrübeli. Bu arada tehlikeli bir atak hala devam ediyor derken savuşturdu onu Evolution ekibi. Whiplash çok tecrübeli hocam. O yüzden iyi koruyor. Bu arada tehlikeli bir atak ama olmadı hocam. Yine olmadı. Yaşlılar tüm güçleriyle şu anda saldırıyorlar Evolution'a. Evet. Şimdi C J'de top.
Hocam şu da var. Evolution benim son senelerde gördüğüm en iyi ikinci takım.
Evet. Öyle hocam, güzel bir e, düşünce.
Birincisi Crow Gang tabi hocam, onu söyleyeyim.
<laughs> Tabii hocam, kalbimiz her zaman Crow Gang. Bu arada kaçtı hocam. Çok güzel bir pas Ra'dan ama Just dokunamadı. Çok kritik bir pozisyon kaçtı. Whiplash roket denemesi. Estocolmo orada bir şey yapamayacak. İleri aktardı. Whiplash bu arada ne oluyor hocam? Estocolmo golü attı. Whiplash orada bir ters mi kaldı? Ne oldu hocam?
Tam anlamadım ama Estocolm attı.
Evet hocam, attı mı attı diyoruz. Girdi ve attı. Şimdi C J Ra önüne çekti. Just'a doğru Just. Ne yapacak? Önünü almaya çalıştı. Olmadı. Estocolmo. Ra, Whiplash, Just. Şimdi Estocolmo, Just. Geriye doğru Whiplash. Şimdi yine Just.
Bu şakalaşmalar.
<laughs> Evet hocam, chatte tatlı şakalaşmalar. Bu arada ileri giden bir top. Estocolmo'nun C J'ye güzel bir pası, Potant'la birlikte işbirliği. Yaşlar ekibi durumu altı iki yaptı hocam. Gerçekten
altı iki.
hocam buradan zor dönmesi de yine de Yaşlar ekibi de çok çabalıyor yani. O çabasını görüyoruz şu anda oyunda. Evet, bu arada Estocolmo Potant. Şimdi köşede Potant Ra. Estocolmo'ya ileri aktardı Potant. C J ikiye bir. Ama olmadı. Whiplash çok güzel geçti. Ra şimdi. Evolution hata ve Just.
O
Hocam. Ra Just. Çok güzel pas.
hocam Ra'da kesinlikle maçın yıldızı.
Çok güzel gol. Hocam gerçekten hem asist şey yaptı. Eee üç, dört gol falan attı hocam, değil mi? Bayağı bir gol attı. Hem de asist yapmaya devam ediyor.
Attırdı, attırdı gol.
Hem attı hem attırdı gerçekten. Yani o yüzden Evolution ekibinde bu maçın yıldızı Ra diyoruz.
Tuhaf şakalar dönüyor amca.
Hocam. Evet bu arada
Yine diyor ki bu gol kaleye girmedi.
<laughs> hocam gerçekten evet bu arada maçımız sonlandı. Hocam gerçekten ona iki sanırım. Ee, iki takım da
Çok büyük büyük bir maç izledik.
yani evet hocam çok zevkli bir maçtı. İki takımı da tebrik ediyoruz. Gerçekten yaşlı ekibi tüm e, güçleriyle üstüne gitti Evolution'ın. Ama olmadı hocam. Evolution ekibi çok güzel oynadı.
Sanki ben yaşlılardaki değişiklikleri ikinci yarının başında görsek daha farklı olur muydu diye düşünüyorum.
Evet bir iki üç dakika sonra oldu o değişiklikler. Belki olabilirdi hocam. Ama çok geç.
Sağlık olsun diyorum.
Yapacak bir şey yok hocam. Sağlık olsun diyelim. Evet hocam, yavaştan programımızı kapatalım. Sizin son bir düşüncelerinizi alayım maçla ilgili.
Maç çok güzeldi. Ee, Evolution hak etti bence. Yaşlılar da çok iyiydi ama e, sanki taktiksel hatalar oldu maç içinde. Olabilir.
Evet. Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ee, o zaman herkese iyi akşamlar diliyoruz. Bizimle kalın.
İyi akşamlar.
Bay bay.